Göründüğü gibi burası bir ayakkabıcı tamir ve boya dükkanı olduğu için e, müşterilerime şunu da seslenmek istiyorum. Önce şunu söyleyeceğim. Ekmeği ekmekçiden alacaksın, bir ekmeğin noksan olacak. Günümüzde hatta şurada içimizde sekiz tane tezgahın içinde bile boyacılıkla alakası olmayan arkadaşlarımız maalesef vatandaşlarımızı kandırıyorlar. Hemen örnek vereyim. Bu bir suni deri. Bu tam deri. Açarak göstereceğim. Suni deri. Tam deri. Biz suni deriyi on liraya satıyoruz. Hakiki deriyi on beş liraya satıyoruz. Ama vatandaş burada içimizde. Yani onlara da sesleniyorum basın aracılığıyla. Lütfen yapmayın. Buranın ismini kötülüyorsunuz. Biz on beş liraya sattığımız deriyi sunisini adam yirmi liraya satıyor. Bak sunisini, işe yaramazını yirmi liraya. Biz derisini satıyoruz on beş liraya. Vatandaşı kandırıyorlar. Adam ayakkabı boyuyor. Vatandaş evde stil boyayan ayakkabıyı zaten boyuyor. Vatandaşı kandırıyor. Vatandaş burada bazı arkadaşlar hazır stil boyayla ayakkabı boyuyor. Yapmayın ya. Yapmayın. Bu ayakkabılara da yazık. Bir ayakkabıyı iki yüz liraya alıyorsun. Gelip hazır boyayan ayakkabı boyamanın bir anlamı yok. Boyatmanın da bir anlamı yok. Müşterilerden ricam, başta söylediğim gibi ekmeği ekmekçiden alacağım. Bir ekmeğin noksan olacak. Yani cebinde param bolsa amenna bir şey diyemem. Ama gıt kanaat geçinip de ayağın kaliteli olsun, iyi olsun, bir ayakkabı alayım da e, iyi bir boyacıya götürüp de iyi bir boyacıya boyatayım dersen düşüneceksin. Düşünerek yapacaksın. Yani vatandaşımdan rica ediyorum, kandırılmasın, kandırtmasın kendini. E, esnaf arkadaşlara da rica ediyorum, vatandaşı kandırmasınlar. Cüzi rakamlarla geçinip gidiyoruz. Bunu fahiş fiyatlara satmanın bir anlamı yok. Yani sen suni deriyi yirmi liraya satıyorsun, ben hakiki deriyi on beş liraya satıyorum. Arada uçuk bir fiyat var. Bu da yazık. Ben Nuri Leflef boya cila kullanıyorum. Vatandaş merdiven altı üretim boya kullanıyor. E benim aldığım paranın fazlasını alıyor. E bu da yazık. Belediye şuraya güzel bir mekan yaptı. E, kalite yükseltmek için. E, biraz daha büyütelim, biraz daha kalite farkını yükseltelim diye uğraşıyoruz. Ama bazı arkadaşlar maalesef vatandaşı kandırma peşinde koşuyorlar. Ayıp.
Peki bu küçücük dünyanın içerisinde hangi ürünler var? Çünkü gerçekten ben bu yolu çok kullanıyorum.
Küçücük bu, bu küçücük dünyamın içinde ayakkabı malzemesinin bağcığından, tabanlığından, boyasından, e, taban lastiğinden, ökçesinden, topuğundan, e, kalıbından, yani kalıp da göstereyim.
Ben bile farkında değilim bu kadar malzeme olduğunun içerisinde.
Şunlar da bir ayakkabı içi kalıbıdır. E, ayakkabının içine soktuğun zaman boşta bir yerde de kalsa özelliği bozulmaz ayakkabının. Kalıbına varıncaya kadar her şeyimiz var. O e, sprey, süet boyalarımız için e, orijinal sprey boyamız bulunur. E, vatandaş bunu bazen bakıyorum şişe sulu boyayla boyuyorlar. Organik olmayan boyalarla boyuyorlar. E, yine müşterilerime söylüyorum. E, her şeyi iyisiyle, iyisini hak ediyor vatandaşımız. İyisiyle.
Ben size bir soru sormak istiyorum. Benim de yaptığım bir yanlış.
Ee, buyur.
E, ayakkabılarım açıldıktan sonra fark ettim. Şimdi e, yaşadığımız şehir itibariyle çamur oluyor.
Tabii.
Yapılı olan yollar var, olmayan yollar var.
Aynen.
Ben ayakkabılarımı yıkayarak ömürlerini kısalttım galiba.
Tabii.
En iyi ayakkabı bakımı nasıl yapılır?
Bakın şimdi, eğer durumunuz müsait değilse ayakkabın kirlendi. Durumu müsait değil. Boyattıramayacaksın. Yapman gereken hafif nemli bezle silip kuru bezle kurulamak. Yok ıslak mendilmiş, yok bilmem neymiş. Bunlar yanlış. Nemli bezle çamurlandı mı çamurunu sil. Komple silmene gerek yok. Ayakkabının kirli olan yerlerini sil. Kuru bir bezle kurula. Ama en iyisi nedir? Getirip boyatmaktır. Niye biz bu fırçaları bulunduruyoruz? Ayakkabının çamurlu yerlerini fırçalamak için. Daha sonra fırçalıyoruz. Bundan tel fırçayla fırçalıyoruz çamuru. Toz fırçasıyla tozunu alıyoruz. Ondan sonra boyayıp parlatıp bakımını yapıyoruz.
Ekranları başında izleyiciler için buranın net adresini verir misiniz? Çünkü gerçekten gelip geçerken anlaşılmıyor. Çok küçük olarak gözüküyor ama içinde bir dünya var.
Burası e, Ünye Belediyesi'nin yapmış olduğu Lostra salonu. Adı Lostra, yani bir nevi ayakkabı bakım merkezi. E, burası Ünye Kaledere Mahallesi Belediye Caddesi No üç.